Ne çok ürün varmış la.
Arkadaşlar merhaba. Bugün araba yıkama videosuyla birlikteyiz.
Arkadaşlar merhaba.
Bir yıkama videosu çekelim dedik. Saat 1'in 1.30, gecenin 1.30 ikisi.
Tam saatten emin değiliz ama akşamımız.
Aynen. Şimdi öncelikle size bir ürünlerimizi hızlıca tanıtalım. Ondan sonra da yıkama videosuna geçelim. Yıkama bittikten sonra da hafif bir goy goy yaparız yolda giderken. Öncelikle Shell Cockpit temizleyicimiz var. Bu Shell Cockpit temizleyicisi Shell'den yaklaşık 20 liraya falan aldık biz bunu. Güzel bir parlaklık sağlıyor.
Kokusu güzel.
Kokusu
Kokusu da güzel.
Ya parlaklığı güzel, bir de kokusu güzel.
gerçekten çok güzel ve parlatıyor. Gerçekten güzel parlatıyor yani.
Yani ufak fiyatlı bir şey almak isterseniz bence çok mantıklı bir ürün ama biz bunu aynen.
Buranın göz bebeği olan şampuanlardan biri Turtle Wax.
Şimdi bu Turtle Wax şampuan harbiden belki de dünya piyasasının en iyi şampuanlardan biri olabilir. Hybrid Solution diye geçiyor. Seramik cilalı bir şampuan. Yani biz bu şampuanı kullanmaya başladıktan sonra cidden çok büyük fark hissettik. Onun öncesinde bu Sonax'ın sarı cilalı şampuanını kullanıyorduk. Harbiden çok güzel bir kokusu var. Yani ben buna yıkanırım o derece. Çok güzel kokuyor.
Gerçekten güzel ya.
Bir de bu Turtle Wax'ın üstüne şu Sonax'ın hızlı cilasını sürünce araba
Ve aynen.
Dört dörtlük oluyor.
uçuyor yani, üstünde bez bile durmuyor.
Gerçekten hemen su yıkadıktan sonra hemen kuruyor araba.
Bu
Evet.
1.42 litrelik hacme sahip bir şampuan.
1,5 yani düz hesap.
Yani 1,5 litrelik bir şampuan. Yoğunluğuyla falan beraber 1,5 litreye ulaşır. Şu an 125 lira ama biz bunu indirimden 100 liraya almıştık. Bu da Sonax'ın hızlı cilası. Süt gibi.
Sütlü kahveye benzetiyorum ben de.
Gerçekten sevdiğim en güzel cila bu olabilir benim.
Muhteşem bir kokusu var. Yani bununla harbiden banyo yaptıktan sonra cilalanırım yani. Bu da yarım litre.
Hem de hızlı atılıp hızlı ıslakken atılıyor araba.
Aynen. Yani bunu aynen ıslakken sıkıyorsunuz. Sonra direkt araba kurular gibi kuruluyorsunuz. Biraz daha zor kullanıyor ama gene de fiyatına göre bence çok iyi bir ürün. Yani bunun muadilleri herhalde Michelin'de falan 36 lira.
Michelin'inki yani bunun
Birbirine yakın yani.
Aynen.
muadili olarak Autoclim'inki, işte Turtle Wax'ınki. Turtle Wax'ın şu yeni çıkan bu hibrit serisinin hızlı cilası yaklaşık 140 lira falan.
Aynen.
Gerçekten onlar kadar aynı etkiyi gösterdiğini söyleyebilirim bence ben.
Şu interior detailer çok güzel.
Evet, şu an bunu sona saklamak isterdim ama bu cidden muhteşem bir ürün.
Yani kokusu güzel. Temizliği güzel.
Sonax'ın Interior Detailer'ı.
Yani kumaş koltukları falan da
Yani bunu
Yani
çok güzel.
kumaştan derisine, plastik aksamlardan jantlara her şeyini kullanın.
muhteşem.
Gerçekten dört dörtlük bir temizlik sağlıyor.
Fiyatı da 52,5 lira.
Aynen öyle.
52,5 liraya aldık.
Makul bir fiyatı var yani.
750 milim, yani 52,5 lira. Biz iki tane araç temizledik detaylı olarak bununla. Her tarafını, koltuklarını, işte döşemesini, her tarafını temizledik. Anca bu kadarı gitti. Yani bu bizi bir 6-7 ayda, 6 ay falan daha götürür.
İdare ediyor.
Bu 52,5 lira. Bunun fiyatını da söyledik. Bu Michelin'in lastik parlatıcısı. Şahsen buna pek memnun değiliz.
Onu sadece parlatıcı yaptıktan sonra koruma olarak bununla hem yenileme özelliği var.
Aynen.
Koruma olarak sadece üzerine atıyoruz bunu.
Zaten bu şampuandan bahsetmiştik. Burada Michelin'in jant temizleyicisi var. Bu da cidden çok güzel bir ürün. Normalde jant temizleyicileri çok kötü kokar ama bunun kokusu da güzel ve yani temizliği de çok bence etkili.
Portakallı bir kokusu var.
Demir tozlarını falan çok güzel söküp atıyor. Bunun fiyatı da yaklaşık 36 lira falan. Burada Arexons'un deri temizleyici yenileyicisi var. İtalyan markası. Biz bunu biraz ön yargıyla almıştık ama cidden etkisi muhteşem. Önce bununla temizliyorsunuz deriyi. Ondan sonra Sonax'ın Interior Detail'ini de temizliyorsunuz. Yani biz öyle yapıyoruz. En sonunda da bu Meguiar's'ın
Deride en sevdiğim temiz, parlatıcı ve yenileyici, mükemmel bir görüntü veriyor.
yani zaten yani adından da belli olduğu gibi Gold Class, Rich Leather, zengin derisi.
Yani bizim özellikle benim bu araçta, Clio araçta çok fazla deri yok. Sadece koltuğun yanında var ama Talisman aracımızda mükemmel bir derecede etki gösteriyor. Bunu söyleyebilirim yani.
Yani normalde hep Alman yapıyor demek derdik ama bu sefer Amerikan yapıyor <laughs> diyeceğiz yani.
Demek lazım.
Ama çoğu kullandığımız ürünün hepsi de Alman.
Yani.
Evet.
Sonax Alman diye biliyorum ben.
Alman.
Turtle Wax da Alman olması lazım değil mi?
Ya buraya şöyle diyebiliriz aslında.
Alman burası. Michelin de Alman.
Yok.
Hepsi.
Ve 500 liraya mesela arabayı bir seferlik detaylı temizlik yapacağımızda 300 liraya arabayı bir yıl hatta 2 yıl boyunca
Ama Turtle Wax'ı bilmiyorum.
Aynen öyle.
çok güzel malzemelerle
Temizleyecek şekilde
Ya
temizleyebiliriz.
malzeme alıyoruz ve kendimiz eğleniyoruz en azından.
20 lira.
Ya burası ortama 300 lira falandır.
Aynen öyle. Ya şu 20 lira, şu 100 lira, şu 45 lira, 50 lira, 30 lira.
Ya 300 lira değilse de bir 500 lira var gerçekten burada.
Ya 500 lira var ama
500 yok ya, 500 var ama 2 yıl falan yeter yani.
Yani.
ya bence eğer yani uygulama yapmayı, temizlik yapmayı, aracınızı temiz görmeyi seviyorsanız detay temizlik yerine böyle alıp
Ama şu Meguiar's'ınki nereden baksan 150 lira falan şu deri temizleyicisi.
ya o ayrı.
Evet.
O biraz şeye giriyor yani.
Ya o biraz keyfe giriyor. <laughs>
Rich'e giriyor.
Aynen.
Aynen bu zengin biraz hani tabii çok deri bir arabanız varsa, çok derisi kaliteli bir araba varsa değiyor.
Değer.
Bu böcek temizleyici ama ben bunu hiç kullanmadım.
Bunu da böcek temizleyici için kullanıyoruz ya. Ben şeye sıkmıştım, Passat'a.
Aynen. Passat yıkamıştık, bir ona sıkmıştık.
Yani bunu pek denemeyiz gibi herhalde.
Gerek de
Ben
Ya çok
yok.
denemem yani.
pisse sıktım ben, biraz etkisini gösterdi ama hani kullanmasan da olur bunu.
Ya bence de yani bunu kullanmasak da olur ama bunda size hani böcek şeyinden çok arabasını hani uzun yol gelip de yıkamanız.
Öylesine bir böcek temizleyici diye almıştık onu. Şu Sonax'ınki de bu araçlarda ufak tefek sürtüklerde ya da böyle bir ince çizikleriniz varsa bu araçta ya Polish Wax diye geçiyor bu Sonax'ın. Gerçekten etkisini gösteriyor. Ben beğeniyorum ama ya bunu atmaktansa hiç durma, o çiziğin durmasını tercih ederim.
Evet.
O zaman yıkamaya geçelim mi?
Şimdi de yıkamaya geçebiliriz.
Bir yıkayalım arabamızı. Etkilerini siz de görün.
Hadi abi.
<laughs>
Gerçekten araba yıkama işi emek isteyen bir iş bence. İnsanı gerçekten <laughs> yoruyor ama arabayı yıkamayı bitirdikten sonra böyle biz her zaman yaparız her araba yıkamaya gittiğimiz zaman. Arabayı yıkadıktan sonra sandalyemizi arabanın karşısına alır otururuz. Sadece bunun parlaklığını izleriz. Hani bu belki yarın yağmur yağacak olsa bu arabanın karşısına oturup arabayı izlemek gerçekten farklı bir zevk bence ya.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun Buğra bu konuda?
Ya temizlik farklı yani. Biraz bunu yapmak için sevmek lazım. Yani şimdi gecenin 1.30'unda ikisinde geldik, şimdi burada araba yıkıyoruz mesela. Ya bunu sevmeyen adam yapmaz yani.
Evet.
Yani araba
Mesela işte şampuanın başta anlattığımız olayı buydu. Mesela tek bir cam beziyle tüm camları kuruladım. Şu an sadece ufak üzerindeki lekeleri almak için, yani tam kuruluğunu sağlamak için bir bezle daha geçeceğim sadece. Yani o şampuanın işte seramik etkili cilalı şampuanın ve araca attığımız o Sonax cilanın etkisi burada ortaya çıkıyor. Aracı yıkadıktan sonra kurulanması çok basit oluyor. Tek yani Buğra iki tane bezle arabanın dışını kuruluyor. İki tane cam beziyle de ben arabanın camlarını kuruluyorum. Gerçekten etkisi güzel bu şampuanın.
Evet, zaten görüldüğü gibi burada baloncuk baloncuk oluyor. Su gerçekten akıp gidiyor arabadan.
Evet. Mesela Buğra da mesela orayı bir bezle geçsin mesela şimdi sana.
Bu bez biraz ıslak şimdi. O kaputu ayrı yapacağım. Şunlar bitsin.
Burada arabanın yansımasını görüyoruz.
Gerçekten yıkamak zevk işi yani. Herkes bunu <laughs> gecenin bir yarısında yapmaz ya.
Yani işte kaliteli şampuanın farkı. Yani bir kere kurulayınca tamamen ya araç siyah olmasına rağmen çok güzel bir yansımanızı görebiliyorsunuz. Ve bu şampuanla yıkadıktan sonra cila sıkmasanız bile çok aşırı güzel bir kayganlık sağlıyor. Zaten onu bahsettiğim o ince seramik etkisi bu sağlıyor yani. Bu iki yıkamadan sonra yaklaşık 2-3 yıkamadan sonra o ince bir seramik etkisini aracın üzerinde hissedebiliyorsunuz. O su kaydırıcılığından ve parlaklığından ötürü. Ya bence çok kaliteli bir şampuan.
İşini iyi yapıyor yani. Bizim için önemli olan şampuanın işini iyi yapması. Bu da gerçekten verdiğin hakkı, verdiğin paranın hakkını veriyor sana.
Boyayı koruyor uzun yıllar boyunca.
Boyayı hem koruyor hem güzel bir parlaklık veriyor. Yani boyanın çizilmesini de geciktiriyor böyle kaliteli şampuan. Böyle sadece bir parlaklık vermesi için kullandığımız bir şey değil bu.
Yani biz mesela başka 2018 yolda gördüğümüz aynı model ya da aynı kasa kodlu Clio 4'ün bu yenilerini gördüğümüz zaman boya farkı çok belli oluyor onlarla. Yani aynı renk onlarda daha opak, böyle daha mat durabiliyor. Yani bu bir de sedefli kırmızı bir renk. Ya arabaya ne kadar iyi bakarsan araban da sana o kadar iyi bakar açıkçası.
Evet, simli bir boya zaten kendini belli ediyor burada.